Kutsal İnek. Sizce son yılların en kutsal ülkesi hangisidir? İsrail mi dediniz? Hayır hayır, bilemediniz. İsterseniz ipucu vereyim, yakın komşularımızdan birisidir. Evet, bildiniz, Yunanistan. Aslında soruyu şöyle sormalıydım. Batı dünyası için bütün zamanların en kutsal ülkesi hangisidir? Doğru cevap Yunanistan'dır. Yunanistan Hristiyan alemi için boş verilemeyecek, terk edilemeyecek, hafife alınamayacak bir ülkedir. Kendileri ister kapitalist, ister muhafazakar, ister sosyalist, ister komünist veya faşist olsunlar, söz konusu Yunanistan'sa ne olursa olsun onu yalnız bırakmaz, ondan bağlarını koparmazlar. Çünkü hepsinin atalarının ortak mezarları Olimpos Dağı'nın eteklerinde sırt sırta yatarlar, inançları, imanları budur. Çok eskilere gitmeye gerek yok. Mesela dünyanın patronajını Amerika'ya vermeden önce İngiltere'ye ve peşine taktığı diğer Avrupa ülkelerine bakalım. Yunanistan'ın başkentini İstanbul, yani Konstantinopolis olarak hayal ettiği Doğu Roma İmparatorluğu'nu diriltmesi fikri olan Megali ideasına İngiltere çoğu kez açıktan, bazen de el altından destek vermiştir. bin sekiz yüz yirmi bir yılında Yunanistan Osmanlı'ya karşı ilk isyan ettiğinde bu isyanı güçlü şekilde desteklemişlerdir. Aslında isyanı kendisi tezgahlamış, Fransa, Rusya desteklemiş, Amerika ise gönüllü asker vermiştir. bin sekiz yüz otuz yılında Londra Antlaşması ile İngiltere, Yunanistan'ı Osmanlı'dan koparmada başrolü oynamıştır. Daha küçük yaşlarda Helenizm hayranlığıyla yazdığı şiirlerinden dolayı meşhur olan ve İngiltere'nin en kritik dönemlerinde başbakanı olan Lloyd George, Yunan Başbakanı Venizelos'un Megali ideasına, hatta Osmanlı'dan toprak istemesine destek vermiş, bununla da yetinmemiş, İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesini teşvik etmiştir. Biraz tarih karıştırınca görüyoruz ki tüm Avrupa devletlerini Fransa, Amerika, İtalya gibi ülkeleri de arkasına alan İngiltere, bin sekiz yüz altmış dört yılında İonya adalarını, bin sekiz yüz seksen bir yılında da Teselya'yı Yunanistan'a verdi. Böylece Yunanistan batılı ülkelerin şemsiyesi altında Doğu Akdeniz'deki gücünü artırmış oldu. Ayrıca Balkan Savaşları'nın ardından başta Girit Adası olmak üzere Güney Epir'i, Selanik'i, Makedonya'nın ve Ege adalarının neredeyse tamamını Yunanistan, batılı devletlerin desteğini alarak elde etmiş, böylece altmış küsür bin metrekare olan topraklarını yüzde yüz artırarak yaklaşık yüz yirmi bin kilometre kareye kadar çıkarmıştır. Diğer taraftan Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından bin dokuz yüz on dokuz yılında Paris'te toplanan Sözde Barış Konferansı Yüksek Konsey üyeleri Fransa, İtalya, Amerika ve İngiltere, Batı Anadolu topraklarının Yunanistan tarafından işgalini büyük iştiyakla desteklemişlerdir. Son zamanlara gelirsek evvela Almanya, bazı adaları satılığa çıkaran ekonomik olarak tamamen tükenmiş bir Yunanistan'ı kurtardı.
O zamanlar Yunanistan'da iktidarda olan genç sosyalist başbakan Alexis Tsipras, Marx'ın kurtarıcı iktisadi formülleri artı ürün ya da diğer adıyla artı değer teorisinin sihirli yöntemleriyle Yunan ekonomisini kurtarmaya çalışırken iyice batırdı ve Yunanistan'da ayaklanmalar, isyanlar başladı. Mesele biraz daha büyümeden Almanya'nın bayan şansölyesi Muhafazakar Partili Başbakan Angela Merkel derhal imdada yetişti ve milyar euroları Atina'ya akıtarak ülkeyi satılmaktan kurtardı. Yunanistan ayağa kaldırılınca bu defa Avrupa Birliği'nin diğer büyük üyesi olan Fransa'ya sıra geldi. O da büyük büyük dedelerinin isimlerinin aynı soy kütüğünde yan yana yazılı olduğu kutsal Yunan topraklarının savunması için her türlü desteği verdi. Hatta Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron haftalarca mekik dokuyarak Mısır, İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'ın Akdeniz'de Türkiye'ye karşı birlik olmasını sağladı. Türkiye ile Libya arasında yapılan deniz yetki anlaşmasının bozulması için Libya yetkililerine kimi yalvardı, kimi tehdit etti. Yunanistan'a süresi dolmuş askeri araç, gereç, silah, uçak, mühimmat ve özellikle cesaret vererek Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı efelenmesine sebep oldu. Ardından İngiltere her zamanki sessiz ve derinden yaptığı sinsi ataklarıyla daha önce bizzat kendisinin çok iyi bildiği uluslararası sözleşmelere aykırı olarak hemen dibimizdeki Yunan adalarını silahla doldurdu. Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki üssünü de tahkim ederek güçlendirdi. Ya Amerika, koskoca Truva savaşlarının sebebi olan güzeller güzeli Helen'e aşık olan sadece Avrupa mıdır sandınız? Süper güç Amerika'nın da P K K ile doğudan ve güneyden bizi kuşatması yetmedi, Akdeniz'den etrafımızı dolanarak nihayet gelip burnumuzun dibindeki dede ağaçta da üs kurdu. Biz pek beceremiyoruz fakat demek ki inanç kardeşliği hiç değişmiyor. Frenk alemi şimdi de hep birlikte bize gözdağı, Yunanistan'a cesaret verip üstümüze salıyor. Bunu anladık da daha dün Anadolu'da ve Kıbrıs'ta bebelerimizi süngüleyen ve bizden toprak isteyen Venizelos'tan beri bu barbarlara cesaretin daha fazlası içeriden verilince insanın canı yanıyor. Öyle anlaşılıyor ki David Duchovny'nin hayvanlardan hareketle insanları hicveden meşhur Kutsal İnek romanını bir kez daha okuyarak bu dramatik manzaraya acı acı güleceğiz. Ferman Karaçam.